Yeni videomdan, yeni videomdan herkese merhaba arkadaşlar. Biz yine ekmeklerimizi aldık. Anneme doğru geliyoruz bakalım. Anişko ne yapıyormuş bir bakalım. Karnımız acıktı. Çınar'ı bekledik okuldan gelmesine. Aynen hepsi oraya dizilmiş kedilerimizin de. Çınar'ı bekledik okuldan gelmesine. O da acıktık evde. Beklerken onu e, sabah kahvaltısında duruyorduk daha. Kızlarım.
Simon.
Pis, pis, pis.
Simon ilerliyor. Lipoli. Simon lipo.
<laughs> Hadi girelim bakalım.
Simon limo.
Ne yapıyorsun kız?
Simon limo. Simon limo.
Ne yapayım? İyiyim.
Simo. Simo limo.
Ney?
Hani köprü, köprüden yukarı çıkarken bir tane şeyle karşılaşmış.
Hı hı.
Maçla yapmaya gidiyorlardı.
Evet. Arkadaşlar biz şimdi annemin evinden çıktık. Şu spor tesislerine Çınar'ın arkadaşları gelecekmiş. Bir onlara bakayım dedi. Merak etti. Bir o tarafa doğru gidiyoruz bakalım. Şimdi bir baksın onlara. Bir de annem tandır ekmeği ısmarlamış bir komşumuza. O da getirmiş, onun parasını da bozuğu yokmuş, vermemiş. Şimdi onu da verdim geçerken. O tarafa doğru yürüyoruz bakalım oğlumla. Keyfi yerinde. <laughs> Bakalım arkadaşları orada mı? Orada oluyorlarmış genelde.
Her gün oraya gittiklerini söyledi.
Her gün mü gidiyorlarmış?
Evet. Orhan, bizim Yavuz ve bir tane bir de Aydın var.
Hmm, bakalım bakalım. Şöyle bize de mahalle turu hem de yürüyüş oldu. Değişiklik.
Yani orada değiller. Buraya geldi. Bakın şuradan gözükürler.
Hı hı.
Bir şey anne, bir şey soracağım.
Gidiyorum bakalım.
Bu ne?
İyi de sıcak hava. Şaka maka. Değil mi? Gel kenara doğru gel.
Bir şey soracağım. Şu şey ne?
Bilmem.
Acaba ne yapıyorlar? Anne burada on, kendimi buldum, onu kaybettim. Kendimi kaybettim.
Evet, kendimi buldum, onu kaybettim. Onu buldum, kendimi kaybettim. Yazıyor. Çocuklar yazmışlar. Buldukları her yere yazı yazıyorlar.
Yani her çöpte böyle yazılar var bu çöpte bir şeylerde.
Evet.
Bu bizim elma dalları buraya yazılır. Yazılır.
Ihlamur ağaçları, çiçekleri üstünde kurumuş toplayan olmayınca.
Anne o ne?
Ne oğlum?
Şu ne?
İnek. Çocuğum benim, hayatında hiç inek görmedin mi?
Uzaktan uzaktan bakılınca geyike benziyor.
Geyiğin ne işi var orada oğlum? İnek. Şöyle yak siz de görebilir miyim ama.
Çok uzaktalar.
Çocuk sesi geliyor.
Çocuklar var da.
Acaba ne
Evet, bir bakalım bakalım ne yapıyorlarmış. Senin arkadaşların mı? Belki de gelmemişlerdir sen inmiyorsun diye. Uğradı bugün demin okul çıkışı arkadaşı da. Biz iniyoruz geliyor musun diye. <laughs> Ben yollayamadım tek başına.
demişti anne. Anneannene ineceksen bugün güzel bir zaman
İşte bugün de bizim belli olmadı ki.
demişti. Onunla belki sürpriz olur ona. Orada bir top var. Bakın ya Yavuz orada. Kırmızı üstlü.
Evet, hadi git de oyna birazcık istersen. Koşturarak gidiyor valla. İnsanlar var, kapatayım da geçince açayım. Gitti arkadaşlarının yanına Çınar. <laughs> Koşturarak vallahi gitti. Yani de olsa erkek çocuğu bak. <laughs> Futbol oynayacak. Tren gidiyor. Bakım, yol bakım treni. Böyle kocaman bir saha var arkadaşlar burada bizim mahallemizde burası. Daha önce çekmiştim ama hatırlamayanlarınız ya da izlemeyenleriniz vardır. Burada güzel yürüyüş yeri var arkadaşlar. Böyle kadınlar yürüyorlar. As- Aslında ben de arada gelsem iyi olacak ama hiç vaktim olmuyor işin aslı. Gerçi ben günlük anneme yürüyüp gidip geldiğim için günlük yürüyüşümü yapıyorumdur diye düşünüyorum. Biz çıktık arkadaşlar. Yine bahçe turu yapıyoruz kızımla birlikte. Kızım şimdi dershaneden geldi.
Evet, mantar aramaya geldim.
Mantar aramaya geldi koştura koştura, bir mantar bakalım bakalım. Şurada ne gördüm? Kemik gibi bir şey.
Şu çürük mantar acaba ne zaman evrimleşecek?
Değil mi?
Mantarlar bu arada biyoloji bilgisi gelişmiş canlılarmış.
Evet. <laughs> Arkadaşlar bu arada birkaç gündür video çekmiyorum. Çünkü günlük tekrara düşüyorum. Artık hep aynı. Şimdi bahçe işimiz olmayınca artık havalar soğudu. Gördüğünüz üzere üstümde kazakla geziniyorum. Havalar soğudu. Bahçede fazla işimiz olmayınca e, ister istemez evin içinde her gün her gün yemek yaparken, beslenme hazırlarken çekmek, tekrara düşmek gibi olacak. Size sıkılacaksınız. Hayatımızda da farklı bir değişiklik olmadığı için dediğim gibi tekrar düşmemek adına böyle şey yapıyorum.
Parça parça videolar çekiyorum. Allah nasip ederse birkaç gün hani biriktirip biriktirip yayınlamayı düşünüyorum. İki güne bir mesela.
Aa, Uğur böceği.
Uğur böceği görünüp bu kadar sevinen görüp. Yani o yüzden bana kızmayın arkadaşlar lütfen. <laughs> Mecburum aslında, yani benim için de her gün her gün video çekmek. E, gerçi içerik üretemeyince hiçbir mantığı yok ama içerik üreterek e, çekebilmiş olsam videoları, izlenme saatine ihtiyacım var biliyorsunuz. YouTube'un algoritması e, takipçi sayısını tamamladım. Teşekkür ediyorum hepinize. Ama izlenme saati elde etmem gerekiyor. Bunun için de ne kadar çok video izlettirebilirsem, izleyebilirseniz o kadar iyi olacak benim için. Atlamadan, e, <laughs> şey yapmadan izlenilen her video bana faydası var. Ama dediğim gibi tekrar düşüp sizleri de sıkmak istemiyorum.
Allah'ım.
Yani sonuçta <laughs> sonuçta hani saçma sapan e, sırf dakika doldurmak için hani, hani bir yirmi dakika yirmi beş dakikalık bir video olsun derken saçma sapan her gün aynı şeyleri paylaşmak istemiyorum, sıkmak istemiyorum.
Bir an boş bulup şundan korktum.
Dediğim gibi kış gelsin bakalım <laughs> iyice. Şu an diyorum ya mevsim geçişi tam. Artık aslında bahçedeki çiçekleri falan taşımam lazım. Bir de aşağı kat biliyorsunuz boş, ıvırtı zıvırtı, bütün bir yazın e, döküntüsü, çeri çöpü oraya sokuldu. Orayı temizlemem lazım. Allah da nasip ederse e, şey yapacağım. Orayı da çekeceğim sizler için temizlerken. Ama işte bir fırsat olmadı. Okullar malum. E, Ezo dershaneye başladı. Çınar okulu var. Akşam koştura koştura işte bir beslenme telaşı. Ondan sonra bir ödev telaşı. Ezo ile ikimiz ders çalışıyoruz. <laughs> Şey.
Evet, kendim yetmediğim için anneme de A Y T edebiyat anlattırıyorum.
<laughs> Yani
<laughs> Ama çok güzel anlatıyor arkadaşlar. Hakkı yenilmez yani.
yani edebiyat konusunda pek e, sıkıntım yoktu benim. Hep oldum olası edebiyatı çok sevmişimdir. Zaten sözel, hani sözel kafada bir insandım. Eşit ağırlık bitirdim ama sözel kafada bir insandım. O yüzden e, şey ona edebiyat falan anlatıyoruz. Birlikte çalışıyoruz akşamları. Yani hani şey ders çalışırken çekmek de çok mantıklı değil. Onun dışında da fazla bir etkinliğimiz yok. Biliyorsunuz bu sene e, şey ne? Ö S S anneleri. Ne derlerdi ona? Eskiden bizim zamanımızda Ö S S anneleri. Şimdi A Y T anneleri.
Şimdi Ö S Y M anneleri oldu.
Ö S Y M anneleri olaraktan bizim zamanımızda böyle çok çalışkan arkadaşların anneleri ya da çok çalışmaya hevesli olan arkadaşların anneleri diyeyim. Evlerine misafir kabul etmezlerdi. Ee, evden çıkmazlardı, gezmezlerdi falan böyle.
Hı.
<laughs> Bizde çok şükür öyle bir sorunumuz yok. Ezel Naz da geziyor. Sonuçta yedi yirmi dört ders çalışmak tamam güzel bir şey ama
Güzel de anlamıyorsun ki bir yerden sonra.
<clears throat>
Kapasiten doluyor.
yani bir de bu kadar sıkarak e, senin mutlu olacağın bir mesleği elde edebileceğini düşünmüyorum.
Ağaç beni kapattı.
Yapraklar seni kapatıyor.
Ya zaten eşit ağırlık öğrencisi olduğum için dershane artı işte üç dört saat bir de ekstra çalışmayla yetiniyorum ben açıkçası.
Sen eşit ağırlık öğrencisi değildin ama maalesef öyle. Evet, Ezel Naz şeyde, e, sayısal öğrencisiydi. Son seneye kadar sayısal okudu. Ama şimdi eşit ağırlık üzerinden tercih yapmak istiyor. İstediği bölümler eşit ağırlık üzerinde. O yüzden eşit ağırlığa e, <laughs> Eşit ağırlığa şey yapıyor, yöneliyor.
İktisat.
O yüzden de böyle işte birlikte yardımlaşa yardımlaşa, dediğim gibi fazla gereksiz şey, sizi sıkabilecek, her gün birbirinin tekrarı olan videolar çekmektense iki güne bir, hani bir gün durup bir gün ya da iki gün arada mola verip üç gün üst üste falan gibi böyle ayarlama yapıyorum videoları. Şimdi böyle kızımla bahçeye gezmeye çıktık ama sözde mantar, ama mantarın e, mevsimi geçti gibi, nasıl diyeceksin Ezo?
Mantar arıyorum bulamadım.
Yağmur yağmadı birkaç gündür. Yağmur yağmayınca da mantar çıkmıyor. Toprak kuru.
Evet, çok kuru.
Burası kurak. Evet. O yüzden mantar, <laughs> mantar yok yani.
İç Anadolu.
Sadece şöyle bir yürüyüş oldu bize de. Bakalım şimdi annem de ön tarafta çiçeklerini seviyor. Dedik sen dur, gelemeyecek gelmeyecek, baktım gördüm. Sen dedim dur bari. Biz bir gezinelim gelelim. Ay Ezo her yerde at pisliği biliyor musun?
Evet.
Ay şunların dur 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 dur.
Aa, arıya bak.
Tombiş.
Ot arısı mı o, ne arısı?
Eşek arısı mı?
Yok be, çok büyük o.
Kocaman bir arı arkadaşlar.
İki tane mi var?
İki tane, bir tane de öbür tarafa gitti.
Ha. Ben şu öbür tarafa üç tane var herhalde anne. Yo, şey de var benim sevdiğim kelebek. Arı kuşu mu?
Arı kuşu.
Ay tatlı.
Ay güzelliğine bak.
Burnuna bak kurban.
Çok güzel bir canlı bu ya.
Şu ot arıları da çok sevimli. Bumblebee. <laughs>
Ay iki tane oldular Ezo.
Aa, bir sürü var aslında da bu çiçeklerde. Bak şurada da bir tane var. Ta ileride ama.
Çok güzeller.
Bu mor çiçekleri hep tek tek geziyorlar.
Ezmeyelim ayağımızla da. İnşallah güzel çıkmıştır, çektim ama tombik tombik arılar.
Mor çiçeklerin hepsinde var birer ikişer tane.
Evet. Hadi bakalım ön tarafa doğru yavaş yavaş gidelim. İşim aslında o kadar çok ki. Şimdi sonbahar şeyi başladı. Aklımda çok plan var ama inanın dediğim gibi şimdi gündüz e, çok iş yapmış olsam akşam verimli bir çalışma elde edemiyoruz. Ne Ezo ne ben <laughs> ne Çınar. Şimdi ben motive etmeyince benim çocuklarım da biraz şey gazla çalışan çocuklar. İlla ki motive etmem gerekiyor. <laughs> Akşamları yanlarına oturup, yani kocaman Ezel Naz'la dahil, yanlarına oturup bir motive, hani şey ders çalışmalarına şey yapmayınca <coughs> böyle çok verimli ders çalışmıyor ikisi de. Hani ufaklık da aynı, büyük de aynı maalesef. O yüzden akşamları çok e, beynen yorulacağım bildiğim için gündüzki işlerin hepsi böyle şey oluyor. Üstün körü yapmak zorunda kalıyorum. O yüzden de şey e, yoruluyoruz yani. <laughs> Yorulduğum için iş, e, burada yapacağım işlerin hepsi böyle yarım yamalak oluyor falan. Şimdi bakalım şey yapacağız. Dediğim gibi bir mıntıka temizliği. Sonra bahçe bozulacak. Bu tüller toplanacak.
Çok işim var. Çok işim var. İnşallah bir an evvel böyle kar kış gelip de şey yapmaz. Ah ayağıma diken battı Ezo.
Bir süre daha sıcak gözüküyor ya.
<coughs> Diken battı ayağıma. Bir taraftan da hastalıktan yeni çıktım. Daha hala öksürüğüm geçmedi. Sürekli öksürüyorum takır takır. <coughs> Gıcık yapıyor. Böyleyiz arkadaşlar işte. Ayvaları gördün mü Ezo?
Çok ayva var ya.
Bahçenin dört bir yanı ayva dolu.
Keşke ayva yerine hepsi armut olsaydı.
<laughs> Armut da beklemiyor ama işte sorun orada. Kalıcı değil. Annem ne yapıyormuş bakalım.
Hala çiçek seviyorum biliyor.
Oturmuş oraya. Çiçeklerin arasında gözükmüyor. Şunların tohumlarını da toplamışsın herhalde.
Birazını topladım.
Ha. El salla. <laughs> Selam yolla, seni ne zamandır görmüyorlar.
Selam.
<laughs> Böyleyiz arkadaşlar.
Benim külle hanımlarım gidiyor artık.
Allah'ım maviş maviş. Bir bak anne ne güzel çıkıyorsun kız.
Çok güzel çıkıyordu.
<laughs>
Maviş maviş gözlerini. Aç mı gözlerini bak utandı.
Hı.
<laughs>
<laughs> Çok güzel çıkıyor gözlerin rengi. Bizimki öyle mi işte? Gene
Sen bizim gözlere bak. Bir de onun gözlere bak. Maşallah. Hadi oturalım bakalım biraz.
Hepsi aynı vaziyette. Rengini.
Olur mu canım, aynı vazifeyi görüyor diye gözün önemi olmaz olur mu? Rengin güzelliğine bak maşallah.
yani.
Ne yaptınız? Bahçe mi gezdiniz?
Mantar baktım yağmur yağmadığı için. Ne, mantarı bırak, her yer kupkuru.
Olmadı artık ya.
Kupkuru çatır çatır. Çok güzel senin şeyleri çektim.
Ne?
Arı kuşlarını.
Ee, sevdiğin arı kuşları var ya, minik minik uzun burunlu.
Ha, nerede gördün?
Tombik tombik pek tatlılar. Arka bahçede dolu.
Ya.
Vallahi olduğu gibi o yaban çiçekler var ya, onların üstündeler, mor çiçeklerin üstünde.
Hmm.
Güzeller. Üzümlerimiz de kaldı arkadaşlar. Toprağımız yok ve işin kötü tarafı kendi kendine daha olamadan şöyle göstereyim.
Hmm. Arılar yedi yarısını. Kalmadı bile.
Yok bir de şey morarıp çürüyor yani sararmadan.
Aynen öyle oldu.
Hoş değil yani bu sene.
Lahanalara baksaydınız nasıl olmuş.
Ay bakmadım.
Şey yapmaya başlamışlar, dürülmüşler.
Dürüzler onu biliyor musun? Büyüyorlar mı acaba?
Büyüyorlar, büyüyorlar. Büyümez olurlar mı? Bahçenin içine girmedik ki biz, öbür taraftan dolaştık, şeye gittik, arka tarafa gittik. Derenin oraya kadar gittik, geri döndük geldik.
İyi yapmışız. Bak sarmaşığa baksana. Kızaran yaprakları çiçek gibi görünüyor aynı.
Hmm.
Değil mi?
Evet.
Niye kızarmış?
Sanki çiçek açmış gibi. Artık sonbahar geliyor anneannem.
Artık sonbahar geliyor anneciğim. Şöyle aradan göstereyim size.
Kızaracak, dökülüyor ya.
Ay doğru, ben öbür sarmaşıkla karıştırdım.
Ya bu dökülüyor.
Yaprakların uçları kızarmış. Neyi görmüş bak annem gene. Bu tarafta gözükmüyor.
Ne?
Nereden neyi fark etmiş diyorum. <laughs> Ben de demin şeyi zannettim.
Yani baksana şey çiçek var gibi. Kırmızı kırmızı açmışlar gibi.
Şu şey var ya Ezo, bak göstereyim size.
Ha.
Dur yakınlaşmayınca gözükmeyecek.
Hı.
Top. Ha, domates gibi ne lan?
Domates oraya saplanmış zannettim. Çeri domatesi gibi domates. Oraya nasıl saplanmış dedim.
Evet, gülün şeyi,
Gülün şeyiymiş meğerse.
e, tohumu.
Kıpkırmızı tomurcuğu. Yaprak.
Bu tohumunu alıp diksek çıkar mı?
Onun bir ters şeyle yapıyorlar, internette gördüm de nasıl.
Tersine sokuyorlarmış mı toprağa, bir şey yapıyorlarmış.
Tam böyle gülün yapraklarını döküyor.
Şuna baksana şey.
İçinin yuvarlak kısmını ters mi dikiyormuş yine? Çıkıyor. Muş. Denemedim hiç.
Kıpkırmızı domates zannettim yemin ederim uzaktan diyorum ki domates niye ba- <laughs> oraya batmış ki diyorum. Öyle arkadaşlar bizde durumlar.
Sonbahar havası tam geldi yani.
Aynen öyle. Bu arada cevizlerimizi de buraya topladık, serdik.
Son artık şey bunlar anne. Elmadağ son sıcak havaları.
Pek güzel cins değil ama.
Hmm.
Gerçekten.
Aynen öyle. Belki de pastırma yazar dedikleri budur ya da bundan sonra bir daha mı var artık bilemiyorum.
Bilmiyorum da Elmadağ artık yani son güzel sıcak anlarını gösteriyor bize.
Evet. Şu cevizler daha evde de var cevizler.
Söylemeyin ya. Daha dün gibi kız ben ilkbaharda yaz gelecek yaz gelecek. Daha hala sanki yaz gelecek diye bekliyorum.
Aynen vallahi ya bu sene ne oldu bilmiyorum.
Bu sene niye evet niye neden böyle oldu?
Eden az kuşun güzelliğine bak.
iki bin yirmi beşe
Minnacık minnacık. Tahtada bak. Şurada. Minnak. Gördün mü? Bu minnacık.
Kalite bozuldu muhtemelen ama. Ee, gitti.
Çok küçük.
Küçük ve sarış bir şey.
şuraya gitti. Şimdi şeyde gül.
İyi öğrenmiş o galiba.
Sapsarı.
İnşallah kedilere yakalanmaz.
Neyi çekiyorum kız?
Sizi çekiyorum.
<laughs>
Çekemez miyim? Allah Allah.
Gülün üstünde ne güzel duruyor.
Hı? Bak merdivenler daha hala uğraşıyor.
Yine Ezber'den spot bakıyor. Bir Çınar şey istedi. Şöyle mini bazlamalar var ya arkadaşlar. Onlardan istedi yarına beslenmeye. Onu almaya girdik BİM'e. Bak elinde de kocaman çanta poşeti. Çanta alırdı kendine.
Futbol iki bin yirmi çok manidarmış gerçekten.
Çevir bakayım. Belki de şeydir, resmi forma mı? Bilmiyorum ki.
Bir şey değil.
Formadan hiç anlamadığım belli oluyor değil mi? O neymiş?
Kola yakar.
Ha, şey çakma kappa kappa.
Ne yazıyor lan? Kilo yazıyor. Ki, kı, kığılı.
Kiyolu.
Kilo.
Kiyolu. Kiyolu.
Kığılı.
Ay söylemeyi de unutturdun. Mı acaba? Çakması mı? Bilmiyorum. Bim'de kiyolu. <laughs>
Tamam.
Manyaklar. İki çatlak çocuğum.
Evet, şeye bak.
Bak neler var Çınar, şey Ezo. Tazecik roka. Roka tohumu. Şey kiti.
Bu da ne?
Evde. Yetiştirme kiti dokuz lira. Al roka büyüt. Çok seviyorsun ya rokayı. O neymiş kız? Çiçekli çok güzelmiş.
Odan yazıyor.
Odan. Allah Allah. Çınar bıraksana. Çınar.
Bu ne?
Veya
Ne güzel eskiden kendim seçiyordum eczaneden alınacak çantaları. Okul çantalarını falan. Evde şimdi ne güzel çantalar var, beğenmiyor. Tutturdu yeni çanta. <laughs> İstiyorum diye.
aldım sonunda arkadaşlar, başardım.
Aldı sonunda çantayı. Bir internetten ısmarladık olmadı, bir şeyden ısmarladık olmadı. Enteresan şekilde kırtasiyede bulduk çantayı.
Bu ne?
Elbise gibi. Çevirsene.
Anne köpek oyuncağı.
Önü yok mu? Elbise.
Anne köpek oyuncağı ama ben, bence Osmanlıların kullandığı topuz gibi.
Ha, burada varmış zaten.
<laughs> Çocuklarım garip garip şeylere benzetiyorlar her şeyi.
Baksana.
Evet.
Şey, ışığı değiştirmemiz lazım. Işık çok cansız. Arkadaşlar aldığı çanta hanımefendinin. Bunu aldı gitti, beğendi de.
Gayet açık renk, istediğim gibi.
İşte evet.
Daha ne olsun?
Büyük ve açık renk ve bol gözlü istiyordu. <laughs>
Bütün kriterleri bir arada bulmak da zaten çok zordu.
Evet. Sırtına şey yapsana, bir taksana. Şey, laptop çantası gibi sanki ya. Öyle mi geldi bana?
Yok be. Bayağı geniş. Şurada göz var.
Şeyden, internetten sipariş etti. İğrenç bir renk geldi. Neyse Allah'tan şey iadeyi kabul etmişler herhalde.
Evet. İşte bayağı geniş.
Ve bundan pahalıya denk gelmişti yani.
Şey de var. Gizli gözmesi de, gözmesi, göz. Gözü de var.
Heh. Bölmesi de.
Bölmesiyle gözü birbirine girdi, gözmesi oldu. Ben bu saplarını bırakırım da şimdi takayım şöyle gözüksün.
Bir de tek de takmaz hiç. Kız kocaman oldun kız, öyle ikili takınca şey gibi duruyor ilkokul.
Tek taksam omzum ağrıyor. Ben sırt çantası niye tek takmak için alayım? Yan çanta alırdım o zaman.
İyi hadi öyle al. <laughs> Okul çantası. Karam. Ha, karamı koy çantaya, al götür.
Dershanede bir sansasyon olsun değil mi?
<laughs>
Çabucak.
Arkadaşlar bize durumlar böyle. Annemle oradan geldik. Ee, gene erken çıktık. Çınar'ın ödevleri var. Ezan ses kitabını götürmek taşımak zor oluyor diye. Çantayı aldık. İşte yemeğimizi yedik orada. Hemen çıktık. Çantasını aldı. Seçti. Oradan da marketleri gezdik. Çınar bir şarj aleti ucu istedi. Şarj ucu istedi, kablo. Üç market gezdik sayesinde. Telefonculardan falan almıyorum işin aslı. Orijinalini alıyorum. Bir haftada ezan, şey, Çınar kırıyor. Bir de güzel karamın üstüne atıyor dişlemiş diye. <laughs> Fark ettin mi?
Hmm.
Ne zaman kopsa karam diyor, dişlemiş diyor. O yüzden gidiyorum şey alıyorum. A yüz bir'den BİM'den şu kullanatlar var ya, öyle diyeyim. Kullanat gibi şarj aleti, şarj ucu kablosu alıyorum. Aldık geldik, bakalım şimdi ödevlerimiz var. Çınar e, ödev yapacak. Ezo test çözecek. Ben beslenme hazırlayacağım. Sonra oturacağız inşallah. Şurada çiçeklerim var. Çiçeklerimi buraya aldık. Daha hala ben saksıları değiştiremedim arkadaşlar. Bakalım bir fırsat bulursam bunların saksıları değişecek. Böyle koydum ama.
Oğlum. Karam. Bu da sevindi bizi görünce kapıda. Gayet mutlu mutlu diyorum Karam bir kapıyı açmayı öğrensen de bana iki saat çantamda anahtar arattırmasan. Olmaz mı oğlum? Ezado diyor ki şey, Karam birazcık cana yakın ya. Saftirik bu diyor, hırsıza da kapıyı açar diyor. Kapıyı açmayı öğrenirse diyor.
E, hayır şey diyorum. Eve hırsız girse karnını göbeğini açıp mem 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 miyavlamaya başlar, o kadar şey yapma.
Sev beni diye. <laughs> Hırsıza bile sevdirir kendini değil mi?
<laughs> Evet bak bakışa bak. Bakışa bak. Şapşalım yerim. Karam.
Kendinden bahsettiğini anladı galiba.
Aşkım.
Pıs, pıs, pıs. Oğlum. Tosunum. Allah'ım güzeli, annesinin güzeli. Çirkin ama güzel. Koca burunlu oğlum benim. Koca kulaklı oğlum benim. <laughs> Alışmışız şeylere, sıkı işte. <laughs> Kulaksız kedilere.
Bunun kulakları yarasa kulağı gibi.
Evet, yarasa kulağı gibi. Annemin kedilerin küçücük küçücük kulaklardan. Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız sevinirim. Yarın görüşürüz.